dokuz ay on gün süren hamilelik yolculuğu her anne için özel bir deneyimdir. Bu süre zarfında annelerin duyguları genellikle mutluluk, bebeklerini kucaklama arzusu ve fetüsün sağlığı ile gelişimi hakkındaki endişeler arasında karışır. Geçen her gün bebeğin kalp atışını ilk kez duyduğunuzdaki heyecan hissinden, karındaki küçük hareketleri hissettiğinizdeki şaşırtıcı anlara kadar yeni değişiklikler getirir. Neşenin yanı sıra birçok anne yorgunluk, baskı ve cevapsız sorularla da yüzleşmek zorunda kalır. Ancak tüm bunlar bir kadının hayatındaki büyük bir dönüm noktasını işaret eden anlamlı ve kutsal bir yolculuk yaratmaya katkıda bulunur. Hamilelik sırasında birçok anne adayı bebeğin gelişimi hakkında endişelenir ve bebeğin her zaman sağlıklı olmasını sağlamak ister. Dengeli bir diyet, anne ve bebeğin gerekli besinleri yeterince almasına yardımcı olan önemli faktörlerden biridir. Buna ek olarak birçok kişi hamilelik sırasında saç bakımı veya seyahat etme gibi konuları da merak etmektedir. Doğru aktiviteleri seçmek, hamile annelerin hamilelik boyunca kendilerini daha güvende hissetmelerine yardımcı olacaktır. Bu endişeler çok yaygındır ve tıp uzmanlarının tavsiyelerine dayanarak cevaplanabilir. Bugün sağlıklı, güvenli ve mutlu bir hamilelik geçirmeleri için anne adaylarına yönelik yapılması ve yapılmaması gerekenler hakkında bilimsel en detaylı bir el kitabını bir araya getireceğiz. Bunlar kadın doğum uzmanlarından onaylanmış ipuçlarıdır. Yapılması gerekenler. Yapın. Her şeyden önce akıllı beslenme. Hamile annelerin dengeli beslenmesi gerekir. Ancak mikrobesin takviyesini kesinlikle unutmayın. Unutmayın. Hamileliğin başından itibaren alınan folik asit, bebeğin beyin ve omurilik gelişimi için altın anahtardır. Aynı zamanda vücudun daha iyi emilim yapabilmesi ve sabah bulantısını azaltabilmesi için hamile anneler öğünlerini daha küçük porsiyonlara bölmelidir. Her gün yeterli miktarda iki iki buçuk litre su içmeyi unutmayın. İkinci, doğru egzersiz ve dinlenme, yürüyüş, yüzme veya doğum öncesi yoga gibi hafif egzersiz rutinlerine devam edin. Egzersiz, annelerin sadece kilolarını kontrol etmelerine ve sırt ağrısını azaltmalarına yardımcı olmakla kalmaz. Aynı zamanda doğum sürecini de kolaylaştırır. Ancak vücudunuz yorgunluk sinyali veriyorsa kendinize dinlenmek için izin verin. Her gece sekiz yedi dokuz saat uyku almak esastır. Üçüncü, düzenli doğum öncesi kontroller ve aşılar. Bu bir zorunluluktur. Doğum öncesi kontrollere, özellikle de ilk üç aylık dönem tarama testlerine kesinlikle uyun. Doktorunuza danışmadan asla herhangi bir ilaç almayın. Hem anneyi hem de bebeği korumak için tetanoz ve grip gibi gerekli aşılar hakkında da doktorunuza danışmalısınız.
Ve son olarak zihinsel sağlığınıza dikkat edin. Stres, hamileliğin sessiz düşmanıdır. Rahatlamak ve sevdiğiniz şeyleri yapmak için zaman ayırın. Kendinizi bunalmış veya endişeli hissediyorsanız eşinizle paylaşmaktan veya profesyonel destek almaktan çekinmeyin. Kesinlikle kaçınılması gerekenler. Yapmayın. Bir numara. Kesinlikle alkol, bira ve sigara içmeyin. İkinci el duman, pasif içicilik bile çok tehlikelidir. Bu uyarıcılar doğum kusurlarına ve fetüsün yavaş gelişimine neden olur. İkinci. Tehlikeli yiyecek ve çevre listeria enfeksiyonu riskinden kaçınmak için çiğ, az pişmiş yiyeceklere sushi, az pişmiş yumurta gibi hayır deyin. Aynı zamanda özellikle ilk üç dolar ayda duvar boyası, böcek ilaçları, saç boyası veya oje gibi toksik kimyasallara maruz kalmayı en aza indirin. Üçüncü. Yüksek yoğunluklu aktivitelerden ve aşırı sıcaklıktan kaçının. Hamile kadınlar, hamileliğin erken aşamalarında tehlikeli olabileceği için jacuzzi, sauna kullanmamalı veya sıcak havuzlarda ıslanmamalıdır. Ayrıca ağır nesneleri kaldırmaya veya düşmeye eğilimli sporlara katılmaya çalışmayın. Ve halk söylentileri hakkında küçük bir not. Birçok kişi göbek bağının boyuna dolanması korkusuyla hamile kadınlara ip veya hamak üzerinden adım atmamalarını tavsiye eder. Bunun bilimsel bir dayanağı yoktur. Ancak yine de düşmekten kaçınmak için dikkatli olmalıyız. En önemli şey batıl inanç değil, sağlıktır. Özetle, sağlıklı bir hamilelik için üç dolar altın kural şunlardır. Doğru ve besleyici yiyin, düzenli doğum öncesi kontroller yaptırın ve tüm uyarıcılardan uzak durun. Her hamilelik benzersizdir. Her zaman vücudunuzu dinleyin ve karın ağrısı, kanama veya ateş gibi alışılmadık herhangi bir semptom yaşarsanız derhal doktorunuza başvurun. Size ve bebeğinize çok mutlu bir dokuz dolar ay, on dolar gün diliyoruz. Bu videoyu faydalı bulduysanız lütfen beğenin, paylaşın ve kanalımıza abone olun. Böylece birlikte daha fazla faydalı hamilelik bilgisi keşfedebiliriz. Tekrar görüşmek üzere anneler.